Atamadı. Atamadı. <laughs> Elvan bana da atsana. Karı bana at.
Arkadaşlar bakın.
Kar, kar mı yiyorsun Hazal? Tadı kötü mü?
Evet.
Elvan yeme yeme Elvan yeme. Elvan yeme pis.
Anne gel parka gidelim. Anne gel parka. Anneciğim gel.
Tamam. Elvan hadi gel. Elvan. Hadi gel gidelim. Koş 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 koş. Elvan. Bakayım. Aa, aa. Anneye mi atıyorsun? Elvan, anneye mi atıyorsun? Bakayım kızıma bakayım. Ay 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 harikasın sen, ne yapmışsın böyle? Kardan adam mı kız? Atma bana. Hazal. Yavaş kayarsın, çıkma. Hazal kaygan kayarsın. İn hadi in. İn. Oralar şimdi kaygan. Kayma sakın bak. Elvan gel. Elvan çıkma bak, abla da gelecek. Kayma gel Hazal. Hazal kayarsın gel. Geç böyle Elvan. İn oradan in Hazal. İn.
Anne dur. Bir kar.
Hayır. Aman Allah'ım Hazal. Tamam hadi kalk kalk.
Ben de bir tane.
Hadi sen de uzan yap Elvan.
Ben de.
Seni yaramaz seni. Kalk tamam kalk.
Oçuk oçuk oçuk.